Yo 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 yo, hepinize selamlar. Ben Egecan ve bugün sizlerle yüksek risk, yüksek kazançlı ve OG bir trade up'larla sizlerleyim. Trade up'larla dedim çünkü elimizde bugün iki tane trade up'ımız var. Bir tane Rising Sun koleksiyonundan, bir tane Gods and Monsters'tan var. Ve şahsen trade up başına 1000 liraya yakın bir para harcadığımı söyleyebilirim ve bunlar %10 dediğimiz düşük şans oranlı ve yüksek kazanç oranlı trade up'larımızdan olacak. Elimizde neler var? Tabii ki de sizler istersiniz ben Icarus Fell trade up'ları yapmak isterim. Fakat olur da bu tamamen bir örnek. Bugünkü trade up'lardan bir tanesi başarılı olursa ve video harbiden güzel bir izlenme, güzel bir beğeni alırsa çıkan sonucu tekrardan başka bir trade up'a ve gene %10'luk bir trade up'a koyabilirim. Bunu da birazcık sizler belirleyebilirsiniz. Ve birazcık da şansın yanımızda olması gerekiyor. Peki şimdilik trade up'ları gösterelim. Arkasındaki mantığı anlatalım. İki trade up'ımızda da mantık basit. 9'a 1 oranların şeklinde. Elimizde bir tane Desert Eagle Midnight Storm var ve 9 tane Magnite Metallic DD Pad var. Tabii ki de oyun içerisine ekleyeceğim itemlerin hepsi Mag 7 Metallic olmayacak. Fakat gene tren koleksiyonu Industrial sınıfından Factory New itemler olacağını söyleyebilirim. Peki şans oranlarımız nasıl? Burada görmüş olduğunuz üzere toplamda 3 tane iteme çıkıyoruz ve bunlar Rising Sun koleksiyonundan ve tanesi yaklaşık olarak 120 ila 150 dolar arasında değişiyor. Onun dışında bizleri bu 20-25 dolarlık trade up'ımızda eğer olur da tutturmazsak 0.50 centlik gibi muazzam bir 15 TL'mizi de geri alabiliriz. Ya hero ya merro <laughs> dediğimiz noktalardan bir tanesi oluyor aslında birazcık da. Güzel bir şans oranımız aslında var. Özellikle şans oranların bölünmesi bu trade up için daha güzel bir şey. Özellikle de outcome'larda daha fazla pozitif olan, yani 3'e 2 durumda olan kısmımız bizim %10'luk, hatta %10'dan birazcık daha fazla olan şans oranımız olduğu için oldukça iyi bir noktadayız. Fakat bundan daha da risklisini yaptım. Bu birazcık daha istediğim için yaptım. Burada M249 Shipping Forecast denilen bir tane skinimiz var. Ve kendisi de Sun in Leo, Tec-9 Hades'ten bilebileceğiniz, Icarus Fell'den bilebileceğiniz Gods and Monsters koleksiyonundan. Burada MP9 Pandora'nın kutusu ve UMP45 Minotaur'un labirenti var arkadaşlar. Bu koleksiyonu özellikle çok seviyorum. Çok severek kullandığım silahlar zamanında ve tekrardan sahip olmak istiyorum. Bunu kardan daha çok çıkarsa ya harbiden Icarus Fell trade up'ını atalım ya da çıkarsa ben kullanayım tribinde istiyorum. Bunun şans oranı diğerinden çok daha düşük. Çünkü görmüş olduğunuz üzere koleksiyonda outcome dediğimiz nokta, yani potansiyel olarak çıkabilecek skinler 2 artı 2 şeklinde duruyor. Buradaki en, en büyük avantajımız da kesinlikle ve kesinlikle bu.
Özellikle tren koleksiyonu seçtim çünkü tren koleksiyonu potansiyel olarak verilebilecek itemler arasında sadece 2 tane verebiliyor. Ve bu da aslında şans oranlarımızı birazcık daha iyileştiriyor olarak düşünebiliriz. Öncelikle Gods and Monsters'ı yapacağım ve sonrasında da Rising Sun koleksiyonu yapacağım. Mantıklarımız basit. 9'a 1 oranda itemlerimizi aldık. Low float, yüksek float fark etmiyor. Yanına 9 tane fabrikadan yeni çıkmış item koyduğumuz için hiç önemi yok. Tren koleksiyonu en tatlı koleksiyonlardan bir tanesi. Bu skinleri nereden alabiliriz? Overpay vermeden, rahat bir şekilde, bekleme olmadan diye de soruyor olursunuz. Videonun da bugünkü sponsorum Skins Monkey. Skins Monkey'den istediğiniz operasyon skinden tutun bıçağınızı, eldiveninize kolayca alabilirsiniz. Ve ben siteye para atmak istemiyorum derseniz de sitenin ana mantığı zaten bilmiş olduğunuz üzere takas sitesi mantığı. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'e varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hediyeler kısmında var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz. Ve özellikle de trade up'lar için, her ne kadar bu trade up için %100 gerekli olmasa low float skin arıyorken Skins Monkey ben kendim özellikle çok kullandığımı biliyorum. Ve bu yüzden de sponsorun olup olması bir yana hashtag öneri deyip öneriyorum diyebilirim. Şimdi videonun kendisine geçelim, oyuna geçelim. Burada 20 tane eşyamız olacak. Görmüş olduğunuz üzere zaten tren koleksiyonundan irili ufaklı farklı eşyalarım var demiştim hatırlarsanız. Burada da gene karbon fiberimiz olsun, metalik DDP'imiz olsun, odun külümüz olsun, farklı eşyalarımız var. Burada dediğim gibi Gods and Monsters'tan başlamak istiyorum ve burada umuyorum ki MP9 Pandora'nın kutusu için her şeyi yapmaya hazırım. Ciddi anlamda çok istediğim skinlerden bir tanesi, uzun zamandır arayıp ve buff'ın da kapanmasıyla birlikte erişiminin zor olan skinlerden bir tanesi. Olur da bugün başaramazsak gene bir gün elbet deneyeceğimi kendim de çok iyi biliyorum. Onu da kolay bir şekilde şahsen söyleyebilirim diye düşünüyorum. Burada Scar'larımızı koyduk. Bir tane P90'ımızı koyduk ve burada M249 için başlatıyorum. 3, 2 ve 1. Bir an için var ya, bir an için nedense dedim ki Egecan dedim, sen bu kadar şanslı mısın dedim. Değilmişim. Ama hani bir an için bir şaşırttı, bir heyecan, bir adrenalin duygusunu verdi. Şimdi son şansımıza doğru geçiyoruz. Burada hatırlamış olduğunuz üzere Deagle'ımızı koyacağız. Bu döneminde en çok severek kullandığım skinlerinden bir tanesi CS ilk başladığım zaman ve bunun Factory New'unu alsanız dahi yanında bir sürü şey oluyordu. Ne derim buna? Çizik oluyordu. O yüzden de her zaman low float arardım ve hiçbir zaman da bulamazdım. Ama bizim için güzel anılardan daha çok güzel anılara gelişsin. Bu koleksiyonda kesinlikle sevdiğim skinler mevcut ve bunlardan bir tanesi kesinlikle ve kesinlikle Aqua Terrace skin'i. Bence Galil'de çok güzel duruyor ve çok güzel koleksiyonları var. Ama genel olarak renkler koleksiyonda çok güzel. Şu ana kadar eğer yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa da videoya beğeni atabilirsiniz. O zaman çok daha fazla uzatmadan 3, 2, 1, hadi oğlum Aqua Terrace. Of.
Of, bugün de arkadaşlar <clears throat> bir asgari ücret çalışanın 2-3 günlük maaşını yediğimize göre videoyu daha fazla uzatmanın hiçbir sebebi yok. 2000 liranızı nasıl 30 liraya düşürürsünüz adlı videoya <laughs> hoş geldiniz. Yapacak bir şey yok. Yani işin sonucunda bu bir içerik. Ben kendim risk alarak yapıyorum. Sizlere de öneriyorum arkadaşlar. Öneriyorum dediğim şey bu, şu an dediğim şeyi önereceğim. Bu konularda paranız ciddi anlamda yetmiyorsa ve kaybettiğiniz zaman çok fazla üzüntüye ya da borca gireceksiniz, yapmayın arkadaşlar. Çünkü ben her ne kadar kasa açma mantığını sevmesem dahi trade up mantığını çok seviyorum. Ve bunu kendi risklerini bilerek yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu sefer değilmiş. Başka bir seferki trade up'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.